Evet, merhabalar. Hiç video çekmeyi düşünmüyordum ama böyle kar kış olunca dedim bir video çekeyim. Hazır kar kış varken bir tane de diziden konuşmak benim için mantıklı geldi. Ee, bir Witcher diye bir dizi izlemiştim, ondan bahsedeceğim. Çok ünlü dizi zaten, Witcher diye bir dizi var deyince sanki hiç duyulmamış gibi oluyor ama gerçekten ünlü bir dizi. Bu arada Kar T V göstereyim. Uzun zamandır böyle kar yağmıyordu İstanbul'a. Aha, yıldırım çarptı. Ha, ilginç. Evet, bunu da videoya şey yapmış olduk arkadaşlar. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Evet. Huh. Evet. Şimdi arabaya geçeceğim ve biraz diziden bahsedeyim. Birinci sezon ve ikinci sezondan bahsedeceğim ama. <laughs> Woo, süper. Boş verin diziyi ya. <laughs> Aa, kamera, kameranın lensi şey olmuş arkadaşlar. Alın size efekt. Evet. Oh. <laughs> Evet. Bu dışarıda ne yapıyorum diye sorarsanız arkadaşlar. Yılda bir defa kar yağıyor. O yüzden dışarı çıkmak bence mantıklıydı. Ama tabii ki arabayla dışarı çıkmayın. Özellikle kar lastiğiniz yoksa kesinlikle dışarı çıkmayın. Oh, öyle. Witcher arkadaşlar iki sezon. Eğer izlemediyseniz Netflix'te mutlaka izleyin. Özellikle oyun seviyorsanız e, bence kesinlikle kaçırılmaması gereken bir dizi. İlk sezonu iki bin on dokuzda çıkmıştı. E, ben hemen izledim zaten. Çıktığı anda izlemiştim. Çünkü hayatımda oynadığım en iyi oyunlarından birisiydi Witcher üç Wild Hunt. bir ve iki oynamamıştım. E, bunun başrollerinde zaten e, Geralt'ı canlandıran kişi bizim Superman'imiz. O yüzden dedim hani güzel olabilir. Çünkü Superman de çok seviyordu yani. Superman dedim Henry Cavill. E, bayağı seviyor bu oyun işlerini, işte P C Gamer Master Race falan, hani hoşuna giden şeyler. Dedim hani güzel olabilir. Baktım evet güzeldi. E, biraz oyundan biraz farklı bir senaryosu var ama kitaplara bağlı olduğunu söylüyorlardı. E, ben bu arada hem birinci sezondan hem de ikinci sezondan bahsedeceğim. E, şunu hatırlatayım. Birinci sezon gerçekten hatırlamadığım bir şeydi yani. Uzun zaman önce izlemiştim ama çok iyi olduğunu hatırlıyorum. Aksiyon sahnelerinin çok iyi olduğunu hatırlıyorum. Özellikle giriş birinci ve ikinci bölümler çok iyiydi. Ve son bölüm bayağı iyiydi diye hatırlıyorum. Evet evet son bölüm inanılmaz iyiydi. E, ikinci sezon o kadar iyi bir şey olmasa bile, e, aksiyon sahneleri olmasa bile gerçekten kendisini zaten bağlıyor. E, ve hikaye bu Witcher evreni bayağı geniş bir evren ve biraz da size artık Witcher evreninin nasıl oluştuğunu, e, bu canavarlar neden var onlardan biraz bahsediyor. Bunların çoğu şeyde geçmiyor bu arada. Oyunda geçmiyor. Ben oyunu bayağı bitirmiştim. Bütün D L C'lerini, her şeyini bitirmiştim. Bayağı iki yüz üç yüz saat harcamıştım yani.
O yüzden hani bu evrenin konusu, e, bu işte Witcher evreninin konusu benim biraz ilgimi çekiyordu. E, oyundaki karakterler burada da var. İşte Yennefer olsun, e, Cirilla zaten baş karakterlerden birisi Cirilla. E, işte Witcher, e, Geralt of Rivia, sonra Vesemir, bir sürü karakterimiz var. Ve hepsi de gayet iyi iş çıkarmışlar. Oyunla dizi arasındaki en büyük farklardan birisi bence konuşma tarzında. Çünkü oyunda herkes e, İngiliz aksanında ve İskoç aksanında konuşuyor. Ama burada herkes Amerikan aksanında konuşuyor. E, o yüzden biraz aslında şey olmuştu bana, biraz tuhafıma gitmişti. E, İskoç aksanı ve bence İngiliz aksanı daha e, bu diziye uygun gibi geliyor. Çünkü zaten hani e, Witcher'ın yapımcısı şeyden, Polonya'dan, yani Avrupa'dan. O yüzden e, o bana daha mantıklı geliyordu. Dizinin konusu biraz karışık. Yine Game of Thrones gibi böyle fantezi evreninde e, bir tane Witcher dediğimiz bir karakter var. Bu canavarları öldürmek için kontratlar alıyor. E, bunlardan birisinde de işte Cirilla denilen bir kız var. Onu e, bulması üzerine aslında onu kızı olarak görüyor da e, onu bulup onu korumaya bir şekilde yemin ediyor. Böyle bir büyüyle bir yemin ediyor. Onu şey yapmaya çalışıyor. Onu uygulamaya çalışıyor. Onun yanında tabii bir sürü aşk ögeleri var. Özellikle Yennefer'la e, şeyde e, oyunda bir sürü kişiyle yapabiliyorsunuz ama e, bu dizide daha çok Yennefer üzerinden gitmişler. Yennefer'da böyle şeyle e, bu cadılarla alakalı bir durum var. Ya çok geniş bir evren var da her şeyi açıklamak biraz zor olur. E, Netflix'te izleyebileceğiniz beni bence en iyi dizilerden birisi. Özellikle Cem Yılmaz'ı da izledim. Cem Yılmaz beni hiç güldürmemişti. Sonra dedim bir de hani bu Witcher izleyeyim. Bence gayet güzeldi. Ama birinci sezon mu ikinci sezon mu derseniz bence birinci sezon çok daha iyiydi. Hem aksiyon bakımından hem de e, hikayeye giriş bakımından. Hani hikayeye girerken sizi çok daha fazla hype'a e, sebep olabiliyor. Daha çok merak ediyorsunuz. Her şey e, yeni size açığa çıkıyor. Ama ikinci sezonda olan bir hikaye var. Cirilla diye bir karakterimiz var. Onu korumaya çalışmasını anlatıyor. Yani biraz daha artık tek bir yola kanalize oluyorsunuz. O yüzden hani mesela birinci sezonda çok merak ettiğiniz şeylerin ikinci sezonda cevabı olmayabiliyor. Ee, o yüzden bence birinci sezon daha iyiydi ama ard arda izlerseniz neden olmasın? Gayet güzel bir dizi yani. Ee, kesinlikle kaçırmanızı tavsiye etmiyorum. Ve kesinlikle izleyin. Zaten Geralt of Rivia güzel bir karakter. Eğer oyununu da oynamadıysanız kesinlikle oynayın. Yani bence oyun bayağı iyiydi. Ee, oyun <laughs> bence hem diziden hem birinci sezondan hem de ikinci sezondan daha iyi. Ee, expansion paketleriyle beraber oynayın arkadaşlar. Ben de oynuyorum. Belki oyunun da incelemesini ya da canlı yayınını yapabilirim. Öyle düşünüyorum çünkü çok sevdiğim bir oyun. Onun dışında dışarıda kar var. Lütfen dikkatli sürün arabanızı ve kar lastiğini, kış lastiğini asla ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bence kar yağışıyla arkadaşlar Witcher birbirine uyuyor. Neden? Çünkü Geralt of Rivia böyle beyaz saçlı ya. Bence biraz da böyle Kaer Morhen dedikleri bu yerde e, dağın başında ya. Nedense öyle aklıma şey geldi dedim. Öyle bir video çekeyim Witcher'la alakalı. <laughs> Ama benim esas aklımdaki soru yarın işe nasıl gideceğim? <laughs> Şuraya bakın. Çok güzel yağıyor ya.